Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Kurban Bayramı'na çok az kaldı. Yanılmıyorsam on gün kadar kaldı. Bizim de elimizde iki tane kurbanlığımız var. Biri burada düve, diğeri de arkada yatıyor. E, kafasını görebilirsiniz. Geviş getiriyoruz şu anda. E, bugün ne yapacağız? Elimizde düvemiz olduğu için ve çiftliğimizde de bu boğalar, tosunlar artık olduğu için düvemize gebelik kontrolü veteriner hekimimiz tarafından yaptıracağız. Ee, az önce görüştüğüm veteriner hekimimizle şu anda yoldadır, geliyor. Bakalım olası bir durum olabilir mi? Yani gebelik olabilir mi ee, düvemizde? Allah göstermesin, Kurban Bayramı'nda böyle bir şeyle karşılaşmak istemeyiz. Sonuçta biz bunları dışarıdan aldık. Ee, yaklaşık üç ay oldu işte bu düvemizi çiftliğimize getireli. Ee, hani buradaki durumunu biliyoruz ama buradan önce neydi onu bilemiyoruz. Biz bunu eğer elimizde kurbanlık düvelerimiz varsa, geçmiş zamanlar, e, geçmiş zamanları konuşuyorum. Her zaman testini yapmıştır, yapmış, yaptırmışızdır. E, buna da aynı şekilde bugün gebelik kontrolünü yaptıracağız. Bu düvemi de çok beğenmiştiniz arkadaşlar. İlk çiftliğimize geldiği günden beri o videoyu da izleyebilirsiniz. Yeni kurbanlıklarım geldi diye video paylaşmıştım. Kanalımda videomu bulabilirsiniz. Ta o günden beri çok beğenmiştiniz bu düveyi. Ama biz bunu kurbanlık e, olarak çiftliğimize aldık. Bunu biz keseceğiz. İşte Turgay Usta, abim, onlar falan biliyorsunuz. E, olur ya, bakarsınız gebe çıkar. Hiç belli olmaz bu işler arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim size. Eğer sizin de aynı şekilde düveleriniz varsa ve aynı çatı altında boğalarınız, tosunlarınız varsa mutlaka ve mutlaka Kurban Bayramı'ndan önce gebelik testini, kontrolünü yaptırın arkadaşlar. Kesinlikle riske atmayın. Kimileri diyebilir ben bu işte çok iyiyim. İşte dıştan ben bunu anlarım, işte karnından yoklarım, memesinden anlarım, gözünden kulağından anlarım. Böyle şeyleri kalkışmayın. Ee, sonunda e, faciayla sonuçlanabilir. Tekrardan Allah göstermesin böyle şeyleri, kurban keserken mebale girmeyelim arkadaşlar. En güzeli veteriner hekimimizin eliyle yapmış olduğu içeriden kontroldür. Bunu da unutmayalım. E, iki, iki buçuk ayına kadar veteriner hekimlerimiz bunu anlayabilirler arkadaşlar. Eğer ki düvemiz ya da ineğimiz gebe ise iki, iki buçuk aylık yani gebeliği varsa bunu anlayabilirler. Bir veteriner hekimimiz gelsin bakalım düvemiz hakkında ne diyecek bizlere. Ben de çok merak ediyorum. Veteriner hekimimiz geldi mi devam ederiz. Hoş geldin Hacı abi. Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, ne olsun, uğraşıyoruz.
Klimaya mı çekiyorsun?
<laughs> Evet, klimaya çekiyorum. Evet, veteriner hekimimiz geldi arkadaşlar. Şimdi düvemizin gebelik kontrolünü yapacak Hacı abi.
Hayırlı olur inşallah.
İnşallah Hacı abi. Kurban bayramına az kaldı. Riske atamıyoruz bu tür şeyleri.
Tamam.
Ne olacağı belli olmaz. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı.
Kablo az bu yana çek onu.
Abi mi?
Hangisi işinize yarıyor? Gebe mi olsun?
<laughs> Hacı abi, yani ikisi de yarıyor, öyle diyelim ya.
Size yarıyor.
He.
O zaman değil.
İyi. Ha, iyi, iyi bari.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Evet, düvemizin gebelik kontrolünü yaptırdık. Ee, gebe çıkmadı arkadaşlar. Yani gebe çıkıp çıkmaması önemli değil. Burada önemli olan e, varsa böyle bir ihtimal bunu göz önünde bulundurmak. E, tabii ki çiftliğimizde hiç boğamız, tosunumuz olmasaydı e, baktırmazdık ama olduğu için hiç şans vermiyoruz böyle bir duruma. E, tabii e, bunun öncesinde de gebe kalmış olabilir. Söylediğim gibi az önce de dışarıdan geldi. Yani başka birisi bakıyordu bunlara daha önce. E, o yüzden gebe olma ihtimalleri ihtimali vardı. Ama gebe çıkmadı. Şimdi biraz da dışarı gidelim arkadaşlar. Benim en küçük ufaklığı buzağlarla birlikte dışarı atmıştım. Güneşlensin diye. O da ineklerle birlikte bahçeye gitmiş. E, haliyle merak ettim. Daha çok küçük. Ben güneşlensin diye çıkardım onu. O meraya gitti. Bakalım nerededir? Diğerleri burada da. Gel, gel. Ha, bakın oradaymış. Aşağıdan göremedim onu arkadaşlar. Gel, gel, gel oğlum gel. Tamam gel. Sen daha çok küçüksün. Gel. Burada arkadaşlar buzağımız. Tamam tamam. Şimdi diğer inekleri de içeri alacağım. Haliyle o da acıktı. Şu anda şu anda saat dört buçuk. Yani beş buçuk civarlarında da sütlerini yiyorlar. Bir saat sonra süt yiyecekler. Zaten hareketliliğinden acıkmış olduğu belli. İnekler de geliyor zaten. Şöyle göstereyim. Otluyorlardı. Hava yine çok sıcak bu arada. Ee, böyle durduğunuz yerde terliyorsunuz. Ee, normalde e, yani bu inek otlatma saatleri yani beş, beş buçuktan sonra başlamalı. Güneş iyice e, kendini kaybediyor. Sonrasında ne oluyor? Hava serinleyince hayvanlar rahatlıyor. Verimli bir şekilde otlayabiliyorlar.
Ama bizim o kadar zamanımız yok. altı altı buçuk gibi ben de çiftlikten ayrılacağım. Evet, Kurban Bayramı'ndan da bahsetmişken arkadaşlar, birkaç gün sonra ne oldu öyle? Ee, Turgay Sonlar abim tekrardan bir çalışma yapabiliriz çiftliğimizde. Ee, kesimhaneyi birazcık toparlayabiliriz. Çaraskal sistemi yapmayı düşünüyoruz. Kesilen hayvanı vinçle kaldırıp o şekilde temizlemeyi planlıyoruz. Bakalım Kurban Bayramı'na kadar yetiştirebilir miyiz? Ee, muhtemelen ya pazartesi günü ya salı günü ufak da olsa bir çalışmaya başlayacağız. Çaraskal sistemi e, yaptığımız zaman, yani iki seneden beri öyle yapıyoruz ama e, vinç olarak değil, şu şeyler var ya, manuel olarak vinçler diyelim. Çaraskal böyle çık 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 kaldırıyorsunuz. Onunla yapıyorduk, biraz zor oluyordu. Şimdi motorlu vinçli sistemli yapmaya çalışacağız. Hayvana kestikten sonra havaya astığınız zaman hem derisi kolayca soyuluyor hem de sakatat işkembe kısmı karnını çizdiğiniz zaman e, kendiliğinden zaten akıp çıkıyor. Çok rahat ve temiz işçilik olmuş oluyor. E, bu sene bakalım nasipse öyle planlıyoruz. Bu arada kasaplığı da ben yapacağım arkadaşlar. Evet, ben keseceğim hayvanları, kurbanlıklarımızı. İki tane bizim var, iki tane de komşularımızın. Toplamda dört tane kurbanlık keseceğim. Abi ben e, kesim ve soyumdan sorumluyum, öyle diyelim. E, parçalama abimde olacak galiba. E, Turgay Su'dan o yardım edecek işte e, hisseleri ayırmada. Ama kesim işi ben de bu sene yine. Yaklaşık on seneden beri kesiyorum arkadaşlar. Ee, ilk yani yirmi yaşlarında başlamıştım hayvan kesmeye. O da şöyle olmuştu. Ee, ilk defa teyzemin hayvanı hasta olmuştu. Felç kesilmişti. E, veterinerde gelip işte iyileşemeyeceğini söyleyince teyzem o ineği bana kestirmişti. Onun öncesinde tabii koyun kesmişliğim vardı. Bundan on yıl evveli konuşuyoruz şu anda. Ee, bir cesaretim vardı. Teyzemin ineğini zaten kesince sonrası kendiliğinden geldi. on yıldır da kesiyoruz. İnşallah ee, Allah kabul eder, öyle söyleyelim. Çünkü internette izliyoruz. Çok fazla böyle bilinçsiz insanlar var. Hayvana eziyet, işkence, vahşet. Çok büyük yani günahlar işleniyor Kurban Bayramı'nda. Ee, biraz dikkat etmeliyiz. Kesilecek olan hayvanı Allah için kesiyoruz. Onu incitmeden, acıtmadan en güzel şekilde e, kesmek bizim boynumuzun borcu. O yüzden inşallah e, bu sene o vahşetlerle karşılaşmayız diyorum.
Evet, hayvanlarımızın yarısı geldi. Yani yarısı çiftlikte, yarısı şu an merada. Zaten sesleri duyuyorsunuz. Kıyamet kopuyor şu anda. Ee, bağlı olanlar dışarıdakilere bağırıyor. Halbuki ki kendileri geldi. Yani bağladıklarım kendileri geldi. Ben bağladım onları. Şimdi dışarı çıkmak istiyorlar. Böyle bir durum var bizim çiftlikte. Ee, şimdi dışarıdakileri de içeri alalım ki bu bağırma cümbüşü ortadan kesilsin. Ya bu iri sinekler var ya arkadaşlar, windolar. Bunlara ilaç fayda etmiyor. Çok kuduruk bir şeyler. Ne kadar ilaçlarsak ilaçlayalım, yine de hayvanlara aynı şekilde sanki hiç ilaçsızmış gibi gelip saldırıyorlar. Ee, ince sinekten çok fazla korkmuyor hayvanlar da bu e, büyük sinek, window diyoruz biz onlara. Bayağı bir korkutuyor hayvanları, acıtıyorlar da, beni de ısırıyorlar arada. Hatta tişörtümün üstünden bile beni ısırabiliyorlar. Ee, öyle bir yetenekleri var artık. Ee, iğnesini sokuveriyor işte tişörtün üstünden aşağı doğru. E, zaten veterinerde de konuşmuştum. Almış olduğum ilaç pek window kısmına fayda etmiyor. Daha çok normal bildiğimiz klasik sinekleri e, kovmada etkili bir ilaç. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Diğer hayvanlarım da içeri gidince şu an çarşı bayağı bir karıştı. Gidip onları da bağlamam gerekiyor. <clears throat> Umarım elinde e, kurbanlık düveleri olan arkadaşlar e, gebelik testlerini yaptırır. En ufak ihtimal vermeyelim arkadaşlar. E, kurban kesiyoruz. Kurban keserken günaha girmeyelim. Kaş yaparken göz çıkarmayalım. Öyle söyleyelim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha iyi, daha güzel, daha gelişmiş çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.